Kamil Efendi!
Buyurun Müslüm Bey.
İki katı boşalttım. Bir sen kaldın. Evimde 3,30 paraya oturuyorsun. Sende vicdan, Allah korkusu yok mu? Allah şahidim olsun, seni de bu evden def edeceğim.
Kapı gibi kontratım var. Hiçbir şey yapamazsın.
Ya öyle mi? Mahkemede görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz, görüşürüz.
Karar. Ev sahibi Müslüm Hakyemez'in mahkememize açtığı tahliye davası incelenmiş olup, neticede kiracı Kamil Yavaş'ın evi tahliye etmesine gerek olmadığına karar verildi.
Sağ olun efendim. Yaşasın adalet.
Ulan kurtulamazsın. Bir dahaki sefere görüşürüz.
Görüşürüz.
Bana bak Müslüm Hakyemez, bıktım usandım senin bu tahliye davalarından.
Ama arz edeyim hakim bey.
Sus! Bir daha böyle mesnetsiz iddialarla karşıma çıkarsan, resmi daireleri boşu boşuna uğraştırma suçundan seni tutuklarım. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hakim bey.
Günaydın baba.
Günaydın oğlum. Ekmek de kızarttım sana.
Sağ ol babacığım. Şu senin yaptığın çayın üstüne yok vallahi. Annem bile böyle demleyemiyor.
Senelerdir demliye demliye alıştık. Sen okula geç kalmayasın.
Yo, daha vaktim var. Biliyor musun baba? Sabahları seninle kahvaltı etmeyi çok seviyorum.
Ben de. Ha, aklımdayken şu abonmanlarını al bakalım.
Boş ver baba. Bugün yürürüm.
Al, al dedim.
Günaydın baba.
Günaydın.
Erol, gazeteler daha gelmedi mi?
Bilmem, kalk kendin bak.
Aman! Baba çayımı koysana.
Kızım sakat mısın? Bari çayını kendin koy. Aa, seni alacak adam yandı vallahi.
Aynı anneme çekmiş baba.
Sana söylerken kendim işe geç kalıyorum. Hadi eyvallah. Afiyet olsun. Aa, günaydın.
Nereye bey, para bırakmadan? Şenay, çayımı koy.
Aa, bu ne bu?
Para.
Ay, Allah'tan korkmaz mısın be adam? 500 lirayla neyi döndürürüm ben ha? Neyi? Ay, 500'ünü al da başına çal! Bugün arkadaşının doğum günü, çarşıya çıkacağız, kıza elbise alacağız.
Almayı ver canım.
Ama baba, topu topu bir tek elbisem var. Bütün yazı onunla mı geçireceğim?
Ne olmuş yani? Benim de bir tek elbisem var. Yıkayıp yıkayıp giyiyorum.
Benim de.
Sen sus zevzek! Babasının yağcısı.
Baba bak ne diyor?
Tamam hadi ses.
Ama baba! Arkadaşlarımın hepsi Beyoğlu'nda Vakko'dan giyiniyor. Siz benim herkese rezil olmamı istiyorsunuz.
Haklı kız. Hah, biz senin şerefini düşünüyoruz.
Allah razı olsun.
Ne yani be? Şenay züppelik edecek diye para para diyerek babamın canını mı alacaksınız?
Ele güne fiyaka olsun diye canımı da alırlar oğlum.
Ama baba!
Hadi sen okuluna, hadi bak.
İftihar et! İftihar et oğlunla! Oğlun anasına diklensin, senin de başın göğe ersin! Biraz becerikli olsan, para kazanır, gül gibi karını, kızını el aleme rezil etmezdin!
Ya ne yaptık gene, dur. Ağlama, ağlama. Al, al. Bütün paramı al. Şu 20'liği simit almak için alabilir miyim?
Al, Allah kahretsin, al!
Sağ ol, teşekkür ederim. Ağlama, beni de ağlatacaksın. Ağlama, hadi eyvallah.
Kamil! Kamil!
Ne?
Gelirken bakkaldan 2 kilo pirinç, 4 kalıp sabun, 1 kilo fasulye, 2 kilo şeker almayı unutma! Tut şu fileyi!
Olur. 2 kilo pirinç, 4 kalıp sabun, 1 kilo fasulye, 2 kilo şeker. Olur.
Kasaptan da 1 kilo kıyma, 1 kilo kuşbaşı!
Bunları kim alacak?
Sen!
Ben mi?
Çıldırtma beni, tabii sen!
Hiç tahmin etmiyorum.
Hay Allah'ım, sen bana sabır ver!
Allah'ım asıl sen bana sabır ver. Bismillah.
Selamun aleyküm Tahsin abi.
Aleykümselam.
50 paket hokomoko istemişsin.
Tamam. İndirin çocuklar.
Ne o Tahsin abi, bankere çarpmış gibisin, bir derdin mi var?
Allah bendeki derdi kimseye vermesin.
Yapma ya, kabız mı oldu?
Ah ah!
Yoksa basurun mu azdı?
Of of!
Ha anladım, Karadeniz'de gemilerin battı.
Ne gemisi, dalga geçme Kamil efendi. Mal sahibi davayı kazandı, beni dükkanımdan çıkartıyor.
Desene yedin ayvayı.
Ayva ki ne ayva!
Benimki de aynı dert. Bana kalsa bütün ev sahiplerinin topunu kör testereyle keserim.
Hı hı.
Hadi eyvallah.
Güle güle. Ha, haftaya 100 kutu daha getir.
Bugünkü sınavın nasıl geçti?
Berbat! Şu geometriye hiç aklım ermiyor.
Benim de.
Aa, kutlarım, babam mahkemeyi kazanmış.
Aman iyi oldu. Ya senin baban kazansaydı da evden atılsaydık? Başka bir mahalleye taşınacaktık o zaman, ta uzaklara. Belki de birbirimizi bir daha hiç göremeyecektik.
Öyle şeyler söyleme. İyi ki babam mahkemeyi kaybetti. Senden uzakta ben ne yaparım?
Ben de. Ya niye didişir bu adamlar? Bilseler çocukları birbirlerini seviyorlar. İleride evlenecekler. Onlar da dünür olacak.
Şşt, aman sus! Babam bir de bunu duyarsa bacaklarımı kırar.
Peki biz ne olacağız? Hep böyle gizli gizli mi buluşacağız?
Ne yapalım? Düşman babaların aşık çocuklarıyız. Tıpkı filmlerdeki gibi.
Ne alacaktık bakkaldan? 2 kilo pirinç, 4 kalıp sabun, 1 kilo kuru fasulye, 2 kilo şeker, aa balık, hamsi. Bir de canım çekti ki. Şşt! Kaçtan veriyorsun?
Veresiyemiz yok Kamil Efendi.
Zaten hanım da al dememişti. <laughs> Bakkala veresiyeyi yine kapatamadık bu ay. Şimdi ne istesem yarısını verir. Ben de iki mislini isterim. Bakkaldaki akılda bizdeki yumurta kefesi mi? <laughs> Ya Allah! <laughs> Merhaba Halil Efendi. 4 kilo pirinç, 8 kalıp sabun, 4 kilo şeker, 2 kilo fasulye, 1 kilo kıyma, 1 kilo kuşbaşı.
Ne saçmalıyorsun Kamil Efendi? Burası kasap dükkanı mı?
Yok ya, kasap dükkanı mı?
Çıldırtma beni Kamil Efendi! Burası bakkal, bakkal!
Bakkal tabi. Niye kasabı karıştırıyorsun sen?
Kasabı bakkalı bırak!
Ne istiyorsan onu söyle.
Kasabı bıraktım, bakkalı tutuyorum. 4 kilo pirinç, 8 kalıp sabun, 4 kilo şeker, 2 kilo fasulye. İyi.
Harol Kamil Bey. Borç bini aştı.
Borç yiyen kesesinden yer.
Benim kesemden değil ama.
Anadolu'ya gelecek ay satışa çıkıyorum. Süper prim de var. Bir kalemde öderim.
Bırak bu masalları. Demin karınla kızın geçti buradan. Elleri paket dolu. Onlara gelince para var da bize gelince mi yok?
Bakma sen onlara. Karı kısmı.
Bak Kamil Efendi. Bu sefer istediklerini veriyorum. Ama yarısını.
Ne yapalım? İdare edeceğiz.
Yalnız borcunu ödemeden bir gram bir şey vermem bundan sonra. Anladın mı?
Oo Kamil Efendi, hangi rüzgar attı seni böyle ha?
Lodos. 1 kilo kuşbaşı, 1 kilo dana kıyma, yağlı olmayacak.
Bak Kamil Efendi, senin tatlı dilin dedik, selam ahbaplık dedik ama borç bini aştı.
Borç yiğidin kamçısı derler. Misal. <laughs>
İsal ama biz de tıkandık. Hiç değilse bir 5000'lik at hesaba mahsun.
Gelecek ay söz, 10.000.
Oho, sen para verene kadar papa Müslüman olur ya.
Öyle mi? İnşallah sünnetini de ben yaparım. <laughs> Ancak bu keser ha? <laughs>
Esasında sen bizi sünnetliyorsun ya, neyse. Tatlı dilin aşkına 250 gram kıyma veriyorum. Ama yemini billah bu son.
Mahallemize geldik, ayrılalım. Biri görürse babama söyler.
Allah saklasın. Yarın gene okul çıkışı buluşacağız değil mi?
Tabii.
Bekleyeceğim.
Hı hı.
Ay tu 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 tu! Maşallah! Anasının kızı ne olacak? Kraliçelere döndün! <laughs> Tut bakayım şöyle, ha!
Ya bu kötü mü anne?
Dur bakayım, tut şöyle. Ha, ay, ay, çok yakıştı, çok!
Ay, ayakkabı anne!
Ne?
Ayakkabı lazım. Şöyle üstten atkılı, alçak topuklu.
<laughs> Alırız kızım, alırız! <laughs> Dur bakayım, nerede şun? Ha, ona da bakalım, ha! Ha. Tut şöyle üstüne, dur. Ha, papatya gibi! Gelin gibi oldu! Yürü bakayım şöyle, yürü! Ay kırıt biraz, kırıt! Kırına!
Oo, maşallah, maşallah!
Sen sus, karışma, kıskanç!
Babamın 3 kuruş fazla para kazanmak için canı çıkıyor, siz ana kız parayı bu süprüntülere yatırıyorsunuz.
Anne, bu oğlan manyak!
Bana bak, manyak sensin!
Ağzından çıkanı
Aa, yapma kızım!
Şimdi görürsün sen!
Şenay!
Dur bir dakika!
Erol yapmayın!
Geç şöyle bakayım!
Ay evladım!
Geç!
Aa!
Geç!
Yapmayın diyorum size!
Demek para...
Bırak Erol, bırak kızı!
Aa, bir dakika anne! Ya bir dakika!
Hayır! Ayol dövüşmesenize! Aa!
Şunlara bakın hele! Bugün mü aldınız bütün bunları?
Ay, aa!
Günah! Günah babama, günah!
Ay! Ayol atma! Ay dünyanın parası onlar!
Günah! Şimdi al bunu da!
Allah Allah!
Al bunu da!
Yapma!
Bunu da al!
Eşek!
Al başına çal!
Erol bırak! Allah!
Anne şuna baksana ya!
Aa! İkinizi de döveceğim ama ha!
Elbiselerimi yerlere atıyor!
Şimdi bunu da al! Al bunu da!
Ne oluyor gene?
Yapma!
Kesin gürültüyü be! Ne oluyor?
Ay!
Hiç baba, Prenses Caroline'de mi fazla elbise var, bunda mı diye tartışıyorduk.
Ay yapmayın! Ay!
Bunda vardır.
Topla! Al şunları Şenay, götür içeri, hadi kızım, hadi!
<laughs> Sen de kitaplarını topla bakayım.
Ay! Uf. İftar et oğlunla, iftar!
Siparişleri getirdim.
Bu ne bu böyle?
Kıyma.
<laughs> Ayol ne kadarcık kıyma bu! Kediye bile yetmez!
Ben de öyle dedim ama Ahmet Efendi önce hesap sonra kasap diyor.
Ah! Ben babamın evinde böyle miydim? Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızdaydı. Eşek kafa! Ne vardı evlenecek?
Koşmasaydın arkamdan.
Ay! Ben mi koştum?
Yok baban. Sahi ya, baban amma arkamdan koştu seni bana yamamak için.
Hadi oradan, zorla kaçırmıştın beni.
Ne zorlası? En büyük Kamil başka büyük yok diye de zorla mı bağırttım?
Deli!
Söyle söyle utanma. En büyük Kamil başka büyük yok diyen sen değil miydin? <laughs> O ne be? Kapı vuruldu değil mi?
E açsana!
Açayım. Aa!
Aa, niye duruyorsun?
Ev sahibi.
Buyur etsene! Aman!
Ben evde yokum.
Ah, hoş geldiniz, buyurun!
Ha?
Oo, hoş geldiniz Müslüm Bey, buyurun oturun. Buyurun. Buyurun efendim.
Utanmaz adam! Senin hiç dinin, imanın, Allah'ın, peygamberin yok mu be?
Vallahi benim var, bu kadar yırtındığına göre senin yok galiba.
Hı? Utanmaz adam! 40.000 liralık daireye 7400 lira vermekten sıkılmaz mısın sen? Allah'tan kork be!
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
İstemem!
Ama kontrat var. Al canım.
Sen o kontratı al!
Bir dakika. İçeride sandıkta.
Otur, Allah cezanı versin, otur! O kontrat 8 senelik, 8!
Olabilir. Ben her sene kanuni zamları hesap ediyorum. O zaman 7400 lira ediyor. 1850 lira maliyeye, gerisi sana. Afiyetle ye.
Sen şimdi çıkacak mısın, çıkmayacak mısın? Son defa soruyorum.
Vallahi üç kere mahkemeye verdin, üçünü de ben kazandım.
Mahkemeyi aldattın!
Arkadaş Türk adliyesine hakaret edemez.
Beni iyi dinle. Bak, bu benim son gelişim.
İnşallah.
2 haftaya kadar...
Biliyor musun? Ah canım, gel seni bir öpeyim.
Saçmalama! 2 haftaya kadar çıkmazsan başına gelecekleri sen bilirsin! Namussuz, vicdansız, dolandırıcı!
Babama namussuz diyemezsin sen.
Ha? Bak hele sen! Bir daha kızımın etrafında dolanırken göreyim, Allah'ıma kitabıma bacaklarını kırdırırım senin ha!
İkide bir bize kabaracağına, erkekliğini ev sahibine gösterseydin ya! Hıh!
Aslan babacığım. Sen bir tanesin.
Bir taneyim değil mi? <laughs>
Kolay gelsin.
Sağ ol Niyazi abi. Allah eksikliğini göstermesin. Kesenin ağzını açtın da mahallenin garibanları aslan oldu.
Aslan maslan anlamam antrenör efendi. En aşağı 4 siklette madalya bekliyorum.
Evelallah, sen hiç merak etme Niyazi abi.
Yoksa keserim tahsisatını ona göre.
Niyazi abi, Müslüm Bey geldi, size önemli bir şey konuşmak istiyormuş içeride.
Hı. Ha? Allah Allah! Müslüm Bey'in ne işi olabilir benimle? Yazıhaneye al.
Baş üstüne.
Hı? Nasıl? Formumdayım değil mi?
Şahanesin abi.
Anlat bakalım. Derdin ne?
Sana bir iş teklif edeceğim. Benim 3 katlı bir apartmanım var.
<laughs> Allah arttırsın.
2 katı tahliye ettim. Orta kattaki çivi çaktı namussuz. Avukatın en bileklisini tuttum. Ama nafile, çıkartamıyorum.
<laughs> Derdin buysa bozma moralini. Benim adım Arabacı Niyazi. Avukatın otladığı çayırdan 40 yıl önce geçmişiz. <laughs> Biz kestirme hukuk kullanırız.
Onun için geldim ya sana.
Tam doktorunu buldun. Bu iş bir yarımlığa tamam.
500 bin mi?
Hı hı.
Çok değil mi Niyazi oğlum? 250 bine olmaz mı?
Ya, idare etmez. 500 bin. İti kışlamak için masrafımız da olacak.
400 bin olsa?
500 bin.
Madem öyle, anlaştık.
İşi olmuş bil.
Okuldan kaçtığımı duysa babam beni öldürür.
Beni de. Okumam için elinden geleni yapıyor.
Ne olacak böyle bilmiyorum.
Babam buluştuğumuzu öğrenirse bacaklarımı kırdıracakmış benim.
Ama ben çok seviyorum seni. Bizi ayırırlarsa kendimi öldürürüm.
Böyle konuşma. Her şey düzelecek inan. Biz istemedikçe kimse ayıramaz bizi.
Affedersiniz, yanlış eve geldim galiba.
Dur, dur! Yanlış değil. Doğru eve geldin, yürü!
Ne oluyor ya? Bırakın beni! Tutmayın diyorum size!
<laughs> Geç otur şöyle.
Yo, burası iyi. Yalnız arkadaşlar sıkmasalar...
Bırakın. Bu katı boşaltacaksın. Anam.
Bana ayda 7400 liraya böyle bir yer bul, sabaha boşaltırım. Anam!
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Anam!
Niye dalga geçeyim? Eşek gibi herifsin maşallah. Anam!
Ne dedin? Ne dedin bakayım sen?
<laughs> Benimkisi sadece benzetme, anam. Yani öyle derler ya. <laughs> Of.
Öyle olsun Kamil Efendi. Burayı boşaltacaksın. Hem de tıpış tıpış. Tamam mı? Anam!
Ah!
Ne yapacağız hanım şimdi?
Ay, ne yapacağız hanım şimdi? Bir de sormaz mı? Kolumuzdan tutup sokağa atmalarını mı bekliyorsun be adam? Karakola gidip şikayet etsene! Karakola! Karakola! Karakola!
Karakola mı?